O zaman ilk yarışmacımızla başlayalım istiyorum. Mim- Ee, mimar.
Kim geliyor ilk? Ha.
Mimar. <laughs> Mimarlık hayallerine ara verip tarz iddiasıyla yarışmaya sonradan dahil oldu. Geç oldu ama olsun, gönüllerde yine de taht kurdu. İşte ilk kraliçe adayımız Tuğçe Ekim podyumda.
Aman tanrım, burada bir kedi gördüm sanki. Bu Sylvester olmalı.
Tuğçe, ayakkabıların değişik olmamış diyorlar.
Tuğçe, e, neden kemer takmadın Tuğçe? Peki Tuğçe, ceketinin neden böyle duruyor? Tuğçe, pantolonun sorun ne?
Money.
Bu arada bu tartışmadan e, o kadar büyüdü ki Tuğçe Hanım arada jüri oldu.
Şu an çok gerginim.
Neden?
Burnumdan dolayı akıyor mu diye merak ediyorum.
Bu maviyle o yeşil olmuş mu?
Güzel.
Roman olmamışsın. Başka bir şey olmuşsun. Olurum olmam yani. O da <laughs> benim kendi serbest serseri stilim yani.
Bu Bella için veriyorum bir parça.
Bella için.
İlk defa da benden on alıyorsun.
Evet, evet.
galiba.
Gerçekten.
Katy Perry, Juicy J. Uh-huh.
Let's rage.
I knew you were, you were gonna come to me. And here you are, but you better choose carefully. 'Cause I, I'm capable of anything, of anything, and everything. Make me your Aphrodite, make me your one and only. Don't make me your enemy, your enemy, your enemy. So you wanna play with magic? Boy, you should know what you're falling for. Baby, do you dare to do this? 'Cause I'm coming at you like a dark horse. Are you ready for, ready for a perfect storm, perfect storm? 'Cause
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Anlatsana, nasıl bir heyecan yaşıyorsun?
Canlı canlı bir heyecan yaşıyorum. <laughs>
Gerçekten mi?
Evet. Bu, yani ne oluyor bana? <laughs> Çok heyecanlıyım.
Vallahi bilmiyorum, benzerini biz de yaşıyoruz. Yalnız sen o mumlara fazla yaklaşma. Burada alev alıp <laughs> yok olma sonra. Hani alev alev yanıyorsun, o ayrı da.
Evet. Alev alev yanmak için kırmızı.
Nedir? İddia nedir?
<laughs> Dam.
Geldik son aşamaya.
Saç güzel duruyor. Bana da yakışacağını düşünüyorum.
Gözün baktın mı hiç?
Parıldıyor. Tabii baktım.
Hı hı.
Keşke yedi tane daha getirseydik. Burada olay çıkmasaydı. <laughs> Böyle benzerlerinden.
İşte ama yani yirmi altı hafta olunca bir kişiye, ama oylar gani şu anda herkes dilediği kadar telefonlarından yarışmacılarını, favorilerini destekleyebilir efendim.
Evet. Oylarınızı bekliyoruz.
Ee, büyük ödül için yarışıyorlar. Tabii ki ödül önemli değil de ünvan lazım bana diyenler de var aramızda. Dışarıda artık yarışmacınız için ne kadar çalışıyorsanız sonuç burada o kadar belli olacak. Dilediğiniz kadar gönderebilirsiniz.
O kadar. Ne kadar süremiz var oylar için?
Konsept sorsam mı? Artık konsept yok yahu.
Konsept yok yani.
Yok.
Yanıyorum şu an.
Peki bir hayal, yani <laughs> hayalde nereye giderdim böyle, düşün bakalım.
<laughs> Yakıyor.
Düğün, nişan, Allah aşkına deme de.
Hayalimde. Ben galaya giderdim.
Galaya giderdin. Film galasına gidiyorsun.
Giderim.
Niye sallanıyorsun?
Heyecanlı bir sallanış.
Peki o zaman seni hazırsan jürinin karşısına uğurlayacağım.
Hı hı. Hı hı. Değil.
Değil misin? Neden?
Biraz daha konuşamaz.
Ne yapabilirim senin için? Konuşalım. Sen anlat, sen güzel anlatırsın.
Heyecanlanıyorum. Evet, bugünkü mimarlık konseptim yok. Galadayız. Herkes çok güzel gözüküyor. Ee, şimdi gerçek final ve gerçekten ayrılacağız. Yani buluşabiliriz tabii. Ben hala sizin fotoğraflarınıza yorum falan atıyorum böyle.
<laughs> Görüyorum.
Çok özleyeceğim diye sizle fotoğraf paylaştım falan. Ama yani herkesi çok özleyeceğim burada. Hepinizi teker teker bu seti, koca seti, koca aileyi, herkesi çok özleyeceğim. İyi ki gelmişim. İyi ki de bu ailenin parçası olmuşum. Oh be.
Oh be, gel o zaman yıldızına bir soralım bakalım.
Evet.
Sen alev alev yanarken karşı taraftan nasıl bir ses gelecek?
Bakalım, soralım. Of.
Yavaş bak dediğim olacak. Aman.
Gerçek bir yangın olacaktı. Ah. Tamam.
Burcu.
Öykü Hanım, böyle kalbim çıktı çıkacak yerinden, böyle kendimi yerlere atmak istiyorum heyecandan.
Bak görüyor musun? Bilmiş gibi ilk yorumu da sana verdim.
Evet, hissetmiş gibisiniz. Hani şu an hani böyle etrafıma bakıyorum, arkadaşlarım hepimiz çok heyecanlıyız. Tuğçe'ye bakıyorum, sürekli ağlamaklı oluyorum. Tuğçe, kıyafetin hakkında yorum yapmak istemiyorum. Seni çok seviyorum.
Niye yapmıyorsun yorum yahu?
Ya bugün de bayağı güzelim
Çok güzel görünüyor
Öyle deyince de
gibi
çünkü.
çok mu kötü oldu?
hissediyorum ama
Hayır, asla. O kadar güzel görünüyorsun ki bütün arkadaşlarım çok güzel görünüyor.
Heh.
Seni çok seviyorum. İyi ki ben de gelmişim. Çok güzel olmuşsun, çok güzelsin.
ben de seni çok seviyorum hepinizi.
Ya.
Yani teker teker.
Duygu.
Bismillah. Ee, çok yakışmış rengi. Ee, çok güzel olmuş. Ay, sanki ilk defa yorum yapacağım.
Öyle konuşuyor gibisin çünkü sesin yok, kaçtı.
Bu ne? Bir saniye kendime gelmem lazım.
Lütfen bir kendine gel hemen.
Tuğçe'cim, üstündeki kırmızı sana çok yakışmış. Ee, kıyafetin de çok güzel. Ben sarışınları zaten çok yakıştırıyorum kırmızıyı. Ee, beğendim seni. Ne demişti Burcu?
Gittim.
Ondan biraz kopya çekeyim. Ne demişti?
O, ke- o kendisini anlattı her zaman olduğu gibi.
İşte ben de gittim geldim falan. Son hafta çok beğenildim. Onları sıkıştırayım o zaman. <laughs> Güzelsin. Ee, hepimiz için hayırlısı olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sana da başarılar diliyorum.
Ben de Duygu'nun kıyafetlerini eleştiri yaptım, yaptım. Sonra o çok beğenilen kıyafetlerin tasarımcısını buldum.
Hmm.
Bir dram yaşadık hem de.
Tesadüfen oldu ama.
Ee,
Benim
Evet.
buraya faydası o.
sponsoruma gitti.
Ha, bu. Anladım.
Ona özel kıyafet dikti ve ona diktiği için bana dikemedi.
Ama sen imrenilecek bir e, ivme yakaladın son haftada. O da şöyle büyük finali saçlarından yakalar mıyım deyip demek ki bir koşu gitti yaptırdı.
Yani neyse, neyse. Evet, e, güzel olmuş ama.
Çok teşekkür ederim.
Tuğçe'cim hazır mısın?
Hazırım.
Bol şans.
Teşekkürler.
Geçebilirsin.
Hoş geldin Tuğçe.
Oo, hoş bulduk Kemal Bey.
Kırmızılı kadın. Nasılsın? Heyecanlısın.
Bir şarkı söylemiştiniz bana. Sana kırmızı.
Ha, yakışıyor. Oradan mı yola çıktın?
Ben de biraz öyle oldu.
Çok yakışmış. Bir kere hepinizi ben bir en baştan bir alkışlamak istiyorum. O kadar özen göstermişsiniz ki hepiniz tek tek çok emek harcamış kıyafetlerinizde gördüğüm kadarıyla bu özeni gösterdiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Çok güzel görünüyorsun Tuğçe. Ee, çok tatlısın.
Teşekkür ederim.
Enerjini her zaman çok sevmişimdir seni. İyi görünüyorsun. Umarım e, istediğin şeye, yerlere ulaşırsın. Hani illaki burayla ilgili değil, dışarıdaki hayatında da planların, programların var biliyorum. Umarım başarılı olursun. Ee, çok güzel bir renktin programımıza. Ee, çok güzel bir renkle de veda edeceksin gördüğüm kadarıyla. <laughs> Güzel görünüyorsun. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim Kemal Bey. Çok seviyorum hepinizi.
Ayşe'cim sende sıra.
Ben çok beğendim Tuğçe. Ee, gala içindi galiba, değil mi?
Aynen.
Bence çok güzel. Yani tasarım olarak ben beğendim.
Çok teşekkür ederim Ayşe Hanım.
Gayet güzel. Hoş geldin Tuğçe'cim.
Hoş bulduk Kerimcan Bey.
Nasılsın?
Ben olmazdım ama ben de heyecanlıyım. <laughs> Çok.
Vallahi hepimiz heyecanlıyız.
Canlı yayında.
Ee, ama sen çok güzel görünüyorsun. Kemal de söyledi, ben de katılıyorum. Program için gerçekten çok güzel bir renktin. Seni izlerken çok eğlendim, çok güldüm. Çok şekersin, çok güzelsin ve bugün de ayrıca çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkürler.
Rica ederim, ne demek.
Tuğçe hoş geldin. Ee, evet, kırmızı sana çok yakışıyor.
Hoş bulduk.
Tam renk seçtin. Ee, ben şey merak ediyorum. Elbiseni hazır mı aldın, diktirdin mi?
Yapıldı, dikildi, dikildi.
Yapıldı. Yani senin
Evet, bu model oluşturuldu.
istediğin elbise hayal, yani şey gerçekleş, gerçekleştin ve böyle.
Evet, tabii Kale Hanım'la da birlikte. Evet, tabii ki çok mutluyum.
Mutlusun kendine.
Çok mutluyum.
Ben de mutluyum. Çok güzel görünüyorsun.
Kırmızı resmen yüzüme renk getirdi. Ben kırmızı o kadar çok giymiyordum.
Ayakkabı, çanta, her şey zaten kırmızı.
<laughs> Her şeyi açıklıyorum burada.
Evet.
<laughs> Resmen renk getirdiği kadar çok çok heyecanlıymış.
Yani yol açık olsun Tuğçe'cim. Ee, bütün emekleri için teşekkür ediyoruz. Burada kalmak finale kadar kolay değildi. Hepimiz biliyoruz. İstediğiniz gibi buradan sonra olsun inşallah. Ben hepinize teşekkür ediyorum her şey için.
Tamam.
Biz de size güzel kalbiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Benim kalbim sizden zaten.
Teşekkür ederim.
Tuğçe.
Hocam,
Canım. Yanıyorsun, yanıyorsun, yanıyorsun.
canımın içi.
Ne kadar güzel görünüyorsun karşımda. Proporsiyona girecek olursam o kadar güzel ayarlanmış ki o proporsiyon, beli, omuzlar, omuzların genişliği çıkmış. Bayıldım sana. Çok güzel ideallerim var. Arada bir konuşuyoruz. İnşallah onların hepsini yerine getireceksiniz. Çünkü sen çok arzulu, çok çalışkan çocuklardan birisin. Hepiniz öylesiniz. Kemal'de alkışlamıştım ama bir de şimdi ben hepinizi alkışlamak istiyorum.
Bugün bayağı alkış atacağız.
Evet, yedi aydır beraberdik ve kıyafetin en önemli bölümü taşımaktı. Hepiniz şu an tek tekinizi gördüm. O kadar güzel öğrenmişsiniz, kıyafetleri o kadar güzel taşıyorsunuz ki hepinizle iftihar ettim. Ben koreografide yanınızda olan hocanız olarak. Ağlayacağın mı? Ne o suratına öyle bakıyorsun?
Endişe kırışıklıkları çıktı.
En botoks. Hemen botoks.
E, Tuğçe,
Bir de makyajımız olduğu için tabii.
Renk çok güzel.
e, bir son oylama kapanmadan önce bir konuşma yapmak ister misin kırmızı ışığa?
Hmm.
Aa, yapmaz mıyım?
Kırmızı elbisenin üstüne bir kırmızı ışık gelsin.
Kırmızı ışık, kırmızı halı ve kırmızı Tuğçe eşliğinde bir yorum yapayım. Ee, oy isteyeyim, reklam edeyim <laughs> kendimi. Artık son saatler mi, son dakikalar mı, ne kadar süremiz var bilmiyorum. Şu an, tam da şu an attınız attınız oyları. Yanımda oldunuz, elimi tuttunuz. Arkadaşlarım da aynı şekilde. Çok teşekkür ederim. İyi ki bu kanal sayesinde buluştuk. Ee, hepinizi çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkürler.
Ah, ben kalbimi burada yansıttım, içimi. Te- Burayı da çok seviyorum. Ağlayacağım, ağlamayacağım. Makyajımı akıtacak değilim ama sizi çok seviyorum. Teşekkürler. Elimi tutun, oylarımı atın. altmış altı seksen sekizde Tuğçe yazın gönderin. Sevgiler.
Dur başarı, dur.
Teşekkürler.
Geçebilir.
Dur başarılar dileyim bir.
Dileyin hocam.
Hadi başarılar. Bir de Ayşe'me laf atayım orada iki.
Dileyin.
İyi ki geldin Ayşe.
Çok teşekkür ederim.
Efendim ben sevgili Ayşe daha İstanbul'a ilk geldiğinde Türkiye güzelidir biliyorsunuz. O Türkiye Güzellik Yarışması'nın koreografisini yapmıştım.
Evet.
Ve Türkiye'nin en önemli mankenlerinden, en celebrity mankenlerinden biridir.
Çok teşekkür ederim.
O mankenliğini yaptı, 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 bir yere geldi. O zamanlarda kuliste şarkı söylerdi zaten. Ya kızım senin sesin ne kadar güzel derdik. Ve sonunda hakikaten çok profesyonel, çok kaliteli altyapısıyla bir çıkış yaptı. Seni kutluyorum ve seninle iftihar ediyorum.
Çok teşekkür ederim ama sizin teşvikleriniz sayesinde, yoksa belki albüm yapmayabilirdim ama
Ama sen de çalışkan bir çocuksun. Kafana koyduğunu yaparsın, onu biliyorum.
çalışmayı sizden öğrendim. Bravo.
Canım benim. İyi ki aramızdasın Ayşe.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tuğçe'cim seni yerine alabilirim tatlım.
İyi ki varsınız.
Bol şans diliyorum.
Başarılar kızım.
Çok teşekkürler. Hala da Türkiye güzelisiniz.
Yine.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz, yani şey diyemiyorum.
Sevgili izleyiciler, altmış altı seksen sekiz diyorum ben.
Çok güzelsiniz.
Her seferinde hatırlatacağım.
Hepsi çok.
yüz bin ve Türkiye'nin en tarz kadın unvanı için yarışıyorlar.